Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Horan ve Bolvadin şehitliğine gideceğiz. İhsaniye Caddesi'ne geldik.
Şu an bu
Hemen. Arkadaşlar Bolvadin şehitliğine doğru gidiyoruz. Burası Şehitler Caddesi. Gördüğünüz gibi. Burası da Adalet Sarayı. Gördüğünüz gibi şurada da yazıyor. Şu anda buradan geçeceğiz. Gördüğünüz gibi burası Şehitler Bolvadin Şehitliği. Gördüğünüz gibi etrafı da böyle. İleride de köpekler var. Şu an şehitlere dua okuyacağız. Şu an içine giriyoruz. Biz önceden okulumuza, okulumuzdan gelmiştik önceden buraya. Burası Şehitler Caddesi'ydi. Şehitler işte şurada göstereyim size. Böyle. Şehitlerimiz. İsimleri yazıyor burada da. Arkadaşlar şimdi tüm şehitlere Fatiha okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Amin. Arkadaşlar burada da Türk bayrağımız var yukarıda. Arkadaşlar şimdi şehitlikten çıkıyoruz. Şimdi de Horan'a doğru yol alıyoruz. Geldiğimiz yerden iniyoruz. Karşıda da huzur evi var. Parkına geldik. Şimdi de içine gireceğiz. İçine burası çok güzel bir yer. Bazenleri yazları gelip burada piknik yapıyoruz biz. Babamla, annemle, ablamlarla. Temiz hava burada.
Bol oksijen var.
Bol oksijen var. Şimdi şu kapıdan geçeceğiz. İçine geçebiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi içi de böyle göstereyim size. Böyle.
Buraya park yapıldı. Bir tane. Burada da burada piknik yapabilirsiniz. Burada da oyun alanı var. Gösteremedim tam da.
Gelmedi.
Şimdi de geleceğiz Horan Parkı. Göstereyim şurayı. Gördüğünüz gibi böyle. Kış olduğu için kimse yok ama bazı kişiler var. Şimdi babamla etrafı gezeceğiz. Ee, şey, orada mısırlar, dondurmalar satıyorlar. İlk bu tarafa doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Şurada da e, su fışkırıyor bazenleri, akşamları.
Havuz.
Hava, havuz yani. İçinde su fışkırtma yeri var.
İyi.
Burası da, şurası da oyun yeri. Burada yarış yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada da park var. Burada da cami var bir tane. Namaz yani mes- mescit. Burada namaz kılıyorsunuz. Kılmadığınız zamanlarda. Gördüğünüz gibi burası da piknik yapma yeri. Şurası. Gördüğünüz gibi çimenler yemyeşil. Örtüyü serip oturabilirsiniz.
Beni gösterme.
Buradan da yol var. Buradan da yol var ve buradan da yol var. Burası zaten geldiğimiz yer arkadaşlar. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Burası eski kaynak e, şehirlerin yapıldığı yer. Yani festival yeri.
Yer sinema.
Göstereyim şuraya çıkıp ben size. Şöyle. Burada da işte oturma yerleri var. Şurası işte. Burada sinema yapıyorlar.
Sanatçılar geliyor dedi.
Sanatçılar geliyor. Gördüğünüz gibi. Hemen aşağı ineyim. Şimdi geri dönüyoruz. Ailenize gelip e, piknik yapabilirsiniz burada.
Temiz hava, bol oksijen.
Temiz, temiz hava, bol oksijen akciğerlerinize gidiyor. Gördüğünüz gibi ileride de kocaman bir park var. Orayı da göstereceğim. Şuraya da kuş yuvası dikmişler. Şöyle göstereyim. Şöyle şurada göstereyim orada. Şurada da kuş yuvaları var. Kuşlar yuva yapsın yaşasın diye. Burada da şurada göstereyim size. Hemen. Göstereyim şuradan. Burada da düğünlerin yapıldığı yer. Ee, Burada da ördekler yaşıyor. Gördüğünüz gibi işte de şurada havuz var. İçinde, içine girmeyin çünkü elektrikli sular var. Ama su yok şimdi ama açık var, göstereyim. Gelmesi. Gördüğünüz gibi burada böyle su fışkırıyordu. Kablolarını kesmişler. Burada da bir yeni bir yer yapıldı. Şu burası işte bu mısır ve dondurma yapılan yer. Burası da kafe. Yeni yapıldı burası. Çok güzel yer. İçi çok güzel. Eski şeyler var. Burada da ördekler yaşıyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içini göstereyim. Burada köprü var. Gördüğünüz gibi Horan Park böyle. Böyle orman gibi bir yer, orman içinde. İşte ördekler şurada arkadaşlar, göstereyim size. Şurada da oturma yerler var, piknikler. Sonra şurada çeşme var. İleride. Ördekleri size göstereyim. Cıvıl cıvıl yüzüyorlar. Gördüğünüz gibi ördekler var. Şurada da yuvaları var. Göstereyim size. Böyle şurada. İçine dalıp yüzüyorlar. Bazıları. Şurada da tavuk e, yani ördek kümesi var. Gördüğünüz gibi büyük ağaçlar var. İki tane köprü var buralarda da. Birincisi burada, ikincisi de şurada. Oraları da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi burada ördekler yüzüyor. Sonra yukarı çıkalım. Yukarıda da oyun yerleri var. Gördüğünüz gibi Horan böyle. Buraya gelip sabah kuş seslerini dinleyebilirsiniz. Sonra şuralarda da oyun yerleri var. Göstereceğim size onları oraları da. Bir de şuralarda oturma yerleri yapmışlar. Şuraya da aynısını yapmışlar. Piknik yerleri. Burası da otopark. Yukarısı da.
Burası, bunun ucu Emirdağ yoluna çıkıyor. Gördüğünüz gibi güvercinler de suya giriyor. Göstereceğim. Uçuyorlar. Çok, çok güzel, nezih bir yer. Çok tatlı bir yer. Ben buraya yazları geliyorum. Yazları çok güzel oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi burada otopark yeri var. Buraya da böyle bir şey yapmışlar. Göstereyim size hemen. Böyle bir şey yapmışlar. Üstünde de eski tarihi şey var. Otopark burası. Şurası da benim gittiğim futbol yani e, futbol yeri yani stat.